Değerli dostlar, İran'dayız. İran seyahatimize, gezimize devam ediyoruz. İsfahan'dan ayrıldık ve şu an Yezd'e bağlı Neyin ilçesindeyiz. Ve Neyin'in en büyük tarihi Gülha ismindeki camisini gezeceğiz. Ve bu caminin özelliklerini, güzelliklerini görüntüleyeceğiz. Camiden sonra da Neyin Kalesi'ne gideceğiz. Orası da tarihi bir kale. Bize Gülha Camisi'ni ve Neyin Kalesi'ni tarihiyle birlikte Mehmet Ali Akbulut abimiz anlatacak. Kendisi buraları hem rehberi hem de gazeteci unvanıyla görev yapıyor. Dolayısıyla en güzel şekilde bilgilendirecek inşallah.
Yezd iline bağlı Nain ilçesindeyiz. Bu bölge çöl iklimi hakim olan bir bölge. Ve bölgede bir dizi eski binalar var, tarihi eserler var. Bunları göreceğiz. İlk tarihi eserimiz buranın Ulu Camisi diye bilinen hem mescit hem cami olarak görev yapan bina. Hicri Kameri 2. ve 4. yüzyıllarda yapılan bir cami ve aynı zamanda medrese. Medrese hala aktif olarak ibadete açık birçok bölgeleri. Şu eserler sütunlar, ayaklar ve mihrap. Mihrap ahşap oyma işlemeleri. Mihrabın işlemeleri alçı süslemeler. Mihrabın girişindeki hatlar ve alçılar daha sonradan ilaveler yapılan bölgeler de var. Bu arada bakıyoruz. Ve bunlar ve biraz sonra gerilere de doğru gittiğimizde daha sonra yapılan eklemeleri de göreceğiz. Şu oyma, ahşap oyma, çamur oyma, mihrap, sütunlar, toprak, pişmiş tuğlalar ve çamur bloklar halinde yapılan farklı sütunlar. Şurayı da gelip görürsek, şu tepede hatları görüyor musunuz abi?
Kemerin altında mı?
Kemerin altındaki hatlar. Ne yazıyor?
Küfiye.
Evet.
Kemerin üzerindeki yani güzel tarafa bakın.
Hı. Şurada da bak ayrı bir kitabe var.
Alında değil mi?
Hı hı. Buyurun. Bakın, orası hem ısıtma amaçlı kullanılan eserlerin konulduğu. Orada kitabe var. Hadi buyurun.
Bir saniye.
Bir de görelim. Alt tarafta hem su deposu var, hem serinleme amaçlı.
Vay anasını. Bura bile çok rahat ki hani.
Ha. Şimdi tabi Urumiye'de böyle bir şey göremezsin. Tebriz'de böyle bir şey göremezsin. Tebriz'de daha çok dağ iklimi, serin iklim. Şimdi hissediyorsunuz, hemen yüzünüze çarpıyor.
Ay maşallah ya.
Nasıl oluşturmuşlar bu serinliği?
Şimdi burada su birikintisi oluyor. Nasıl oluyor onu da şimdi izah edeceğim. Şuraya da bir gelin bakın. Abi gelin.
Oo, daha nereye gidiyor bu ya yerin altında?
Bu yerin altındaki yazlık mescit diyelim hadi biz buna.
Oo, ulan müthiş ya.
10 derece, kaç derece şu an? 10 derecenin altında.
Yok yani. Yok ben
Kaç derece?
Tabi Hicri 2. yüzyıl, 4. yüzyıldan bahsediyoruz. O dönem ışık yok, elektrik yok. Işıklandırma, havalandırma burada sağlanıyor. Bu tür yerlerde. Şurada da var. Yani birkaç yerde var böyle. Bunlardan birisi de bu.
Bir saniye, ışıklandırmayı da.
Şimdi şurada caminin merkezi yerlerinden birisi. Mihrap, minber olarak işlevini yürütüyor. Abi şurayı da gösterirsen, flaşı yakabilirsen abi.
Yakayım abi. Flash.
Buralar çilehaneler aynı zamanda.
Ha.
Gelin abi.
Şuralar yağdanlıkları koyup
Fener şey mi?
ışık. Buralar kullanılıyor ha. Aktif olarak buralar kullanılıyor. Bunlar halı. İhtiyaç duyulması halinde. Cuma günleri cuma namazı kılınıyor burada. Cuma namazı mahalli aynı zamanda. Buraları seriyorlar. Buyurun abi. Burası da farklı bir çilehanenin. Buyurun.
Hafızın ders çalıştığı yer. Gerçekten serin yani.
Seni
10 derece var. Burada ateş mi yakılmış? Niçin siyah böyle?
yapmışlar zamanında.
Ateşkede mi geldi?
<laughs> Yok, burası ateşkede değil. Ama ateşkede olan daha sonra camiye dönüşen yerler de var. Yani Yezd'de de var, Urumiye'de var, İsfahan'da var, Gazvin'de var, Semnan'da var. Yani birçok yerde var.
Tamam, gidelim.
Hadi buyurun.
Bura onların eski ahşap.
Şurayı kapatmışlar.
Oradan mı girmiş?
Bizim oraya gitmemiz lazım. Zaten su ambarını görmemiz lazım.
Hazine olup olmadığına sorun, o bilir. Olsaydı haber olurdu. Tarafını kazarlar.
Biraz dikkatli iniyoruz tabi, derin dik. Burası da depodur büyük bir ihtimalle kapatmışlar.
Su deposu değil mi?
Hı hı. Şimdi su geçiş yollarına bakıldığında orayı görürüz.
Buradan su mu geliyor?
Ha?
Buradan su mu geliyor?
Benim için.
Gelir burada dolu. Tabi oradan gelen sular yeterli mi? Hayır değil. Bura gibi veya şura gibi, bura gibi, şurada belli zaten su kanalları vardır.
Evet. Yerde ıslak ıslak şey.
O kanallarda gelen sular burada bir havuza dönüşür, bir birikinti oluşur. Hem gelirler abdest alırlar, çok serin olur yerin altından geldiği için. Hem bölgeyi serinletir, hem de içme suyu veyahut da diğer ihtiyaçlar Gidermek amacıyla kullanılır.
Hı.
Büyük bir ihtimalle burası o depolardan, yani sadece bu medresenin ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılan depodur. Şu geçiş güzergahına bakıldığında, yani şuraya doğru gidilen bir kanal var.
Yavaş yavaş yavaş.
Hı hı.
Görülüyor.
Bayağı uzun.
Tabii.
Yani
Bu yerin altında bile diyelim ki 2 metre, 3 metre bölgeye göre değişir. Bazen 20 metreye kadar aşağı iner. Bir tünel şeklinde kilometrelerce başka bir bölgeye su intikali sağlanır.
Burası dedik depo mu demiştik?
Gel abi şöyle gösterebilirsek iyi olur.
Gel var burada.
Burası depo değil. Bu su kanallarından birisidir.
He.
Gidiyor arkaya doğru.
Su kanallarından birisidir. Yerin altındadır. Bu sadece bu bölgeyi, bölgenin ihtiyacını karşılayacak bir kanalın parçası.
Anladım.
Ama biraz sonra göreceğiz. Bu bölgede su ambarları, su depoları çok fazladır.
Su hayat.
O zaman soğuk su çıkıyor buralardan ya da soğuk su geliyor mu çıkıyor mu yeraltı suları mı?
Burada biriktiriliyor.
Şimdi aslında burası çöl. Burada su yoktur.
Ha.
Nereden geliyor? Dağın eteğinden getiriyor.
He.
Dağın eteğinden ta kilometrelerce yerin altından tünel kazıyorlar. Buraya su geliyor.
Aslında bu büyük bir mühendislik olayı.
Tabii bu Türkmenistan bölgesinde, Çin'in o Türkmenistan, Doğu Türkistan bölgesinde de vardır.
Özellikle bu dönemde. Evet.
O bölgede 5000 kilometrelik su kanalı varsa burada 7000 kilometrelik su kanalı vardır. Bildiğim kadarıyla Yezd bölgesinde en az 3000 kilometre hala aktif olarak kullanılıyor. Yani o dönemde elektrik yok, su motoru yok. Dolayısıyla pompajlama hadisesi yok.
Anladım.
Belirli bir düzenek oluşturarak sular kilometrelerce ileride engebeli yollara açtırarak daha doğrusu su bir bölgeden bir başka bölgeye intikal ediliyor.
Anladım.
Bu yerin altından geçtiği için hem serin oluyor hem de buharlaşmayı önlüyor. Bir de toprağın altından geçtiği için toprağın belirli bir yüzeyini rutubetlendiriyor, yeşillendiriyor.
Doğru. Aynı olay işte Taif'ten Arafat'a su getirme olayı da var. Teşekkür ediyorum çekimleriniz için.
Teslim kabul etmiyor.
Kabul etmez ya. Seviye sıkıntısı olabilir. Yani onu o şey.
Neyse şöyle bir çıkalım, bismillah diyelim. Hadi iniyoruz.
Burayı gezdik mi şimdi?
Şimdi şu işlemelere bakarsak daha iyi olur. Bakın şu işlemeler şurada daha net çekebilirsin abi. Şunları da görebilirsin. Bak bunlar
Bunlar yukarıya çıkmak için basamak.
yok yok yok. Bunlar bir sanat. Yani sade bir sanat.
Şekil vermiş adam.
Şekil vermiş.
Kavis yapmış abi, düz duvar değil.
Bak şurada mesela şekil.
Bak karşıdaki farklı bir şekil vermedir. O farklı bir şekil vermedir.
Evet.
Yani ustanın, mimarın zevkine göre ama sağlam sağlam durması için yapılan bir...
Ciddi bir mimari var burada ya.
Ben bunları artık sonra atacağım ya. İnceliyoruz bu ya, tarihi inceliyoruz.
Buyurun sen vur.
Bunlar Caferlerin şeyi mi?
Evet, evet. Böyle.
Caferlerin Kerbela Aşura döneminde değil mi?
Hüseyin, Kerbela. Evet, evet.
10 Muharrem'de
Aşura tören. Doğru.
10 Muharrem'deki programlarda sırtlarına vurdukları zincir.
Evet.
Sen de şey mi söyleyeceksin? Hadi söyle.
Böyle vur.
Hadi.
Hüseyin'im vay.
Hızlı söyle.
Hüseyin'im vay.
Söyle, söyle hadi.
Evet.
Aynen aynen.
Aynen.
Vay be, ağrıtıyor.
Vurdukça kan geliyor oradan.
Ha, kan geliyor, doğru.
Yok yok, bunda kan gelmez.
Bunda kan gelmez mi?
Sırtını açayım mı?
Böyle mi vuruyorlar?
Bunda yok. Bunda kan gelmez. Onlar başka. Onlar.
Böyle mi vuruyorlar?
Abi niye kaçtınız hemen o tarafa?
Görmedik ki sen nereye gittiğini.
Ha. Abi buyur.
Dikkat.
Bahsettiğim su kanallarının bir örneği aslında. Burada hala kullanılıyor. Şöyle yaklaşalım abi. Su kanalları böyle kilometrelerce bölgede var. Ve çöl iklimi olması hasabıyla sular hem serin hem yeri rutubetlendiriyor hem de buharlaşmasını önlüyor. Şimdi binaya gelecek olursak bina Selçuklu mimarisi örneği ama İlhanlar dönemine ait bir eser. Bu kubbe.
سبک سلجوقی. ببین موقعی که یک
Bego bego şuma.
موقعی که یک سیستم سیاسی عوض میشه.
Hı hı.
سبک معماری به همون سرعت عوض نمیشه. متوجه؟
Ha.
اینجا مال اوایل دوره ایلخانیه ولی سبک مال دوره سلجوقی.
Af. Şimdi arkadaşımız da bunu biraz doğruladı. Burası Selçuklular döneminin sonlarında İlhanlıların başında yapılan bir bina. İktidar değiştiğinde hemen binalar veya bazı şeyler değişmiyor.
Hmm.
İlhanlıların ilk döneminde yapılan bir eser ama Selçuklu mimari özelliklerini taşıyarak yapılan bir eser.
همینجاست، شما الان
Şimdi şeyde göreceğiz, hala bu eserlerde hayat var, insanlar yaşıyor. Şurada su kanallarından bahsettiğimiz gibi bölgenin geçim kaynağı olan bölgede fıstık, Antep fıstığı üretimi yapılıyor tarım anlamında. Yine safran ekimi var. Safranlar böyle arkadaşlar. Bundan dolayı <laughs> en değerli baharat olarak bilinir. Zurhane sporu demiştim. Zurhaneyi yapan sporcular.
Şu resim, bu resim.
Bu İsfahan'daki
Gittim yer.
İmam Camii,
Tamam.
Mescit Camii. Şuraya gidip göreceğiz. Şu su ambarlarını bir gidip görelim.
Götüreceğiz ve ben sizi bu kanun yanında mı diyecek? Ya yıkarız ortalığı. Öyle şey mi olur?
Şimdi bu bölge tarihi eserleri koruyarak hala burada hayat devam ediyor. Yani
Evet, gerçekten.
burası şehir ama eski kalıntılarıyla beraber modern hayatta <laughs> devam ediyor.
Yani tarihle modern hayatın iç içe girdiği, iç içe yaşandığı şehir.
Tabii burası ev şu anda ev. Yaşıyor insanlar burada. Şimdi Şöyle bir girelim bakayım. Ya Allah.
Kudüs'te de böyle bir eve girdiydik biliyor musun?
Ha.
Gir gir içeri gir.
Nar, evet, nar var.
Klasik bir evin bahçesi işte. Ortada bir bahçe var, havuz var.
Çok harika. Duvarlarla yani insan boyundan
Avlusu yani var.
Aha.
büyük duvarlarla da çevrili.
Abi fazla gitme, herhalde bir ev gibi bir şey.
Gitme gitme, aile falan varsa.
Heh. Yavaş yavaş çıkalım.
Arazi narsız.
Naracığım. Yeni gelmiştir.
Bu kalenin ilginç bir hikayesi var. Bu kale aslında 40 haramiler gibi. Adamlar gidiyor, çalıyor, çırpıyor, kervanları kesiyorlar ve geliyorlar altınları buraya yığıyorlar.
Çeken gaz ver istersen de ya.
Altınları buraya yerleştiriyorlar.
Evet, biraz daha yakın.
Zaman içerisinde bu haramiler,
Biraz daha yaklaştık bir dakika ya.
zaman içerisinde haramiler kendi aralarında ulan diyorlar bu iyi bir şey değil ya. Yani iyi bir şey değil bu, hep şey yapıyoruz.
Haram.
Hırsızlık yapıyoruz, yan kesicilik yapıyoruz, yol kesiyoruz. Ne yapmamız lazım? Yani biraz daha hayırsever olalım, Müslüman <laughs> olalım, iyi olalım diyorlar kendi aralarında. Ve kaleyi kendi içlerinde sessiz sedasız böyle iyiliksever bir hale dönüştürüyorlar.
Tövbe diyorlar yani.
Tövbe ediyorlar. Efendim, su ambarı demiştik. Su ambarlardan birisinin örneği bu.
Ha.
Bakın şurada
Kubbeli yer mi?
kubbeli yer asıl su ambarı. Ama şunlar da rüzgarın çöl ikliminde bu esen sıcak rüzgarın alta inerek soğuk bir hava veriyor.
Klima vazifesi yani.
Klima vazifesi görüyor.
Enteresan.
Bunlar rüzgar bacaları diyebileceğimiz batgir diye isimlendirilen yerler. Çöl ikliminde yaşayan hemen hemen bütün evlerde var bunlar.
Hmm.
Ama küçük ama büyük. Ev sahibinin ekonomik durumunu da yansıtır bu batgirlerin bacalarındaki şekiller, motifler.
Anladım.
Şeyi de şurayı da bir görüntüleyebiliriz.
Giriş aşağıya doğru inebiliriz.
Yani bunlar aşağıda mı oturuyorlar?
Kimse oturmuyor burada.
Aşağıda su var.
Su var. Bak şu kubbe olan yerler.
Evet işte.
Tam altında işte diyelim ki 10 metre 20 metre derinlikte geniş bir havuzu var.
Ha.
Onun bir örneğini yine Yezd'de göreceğiz.
Anladım.
Şunlar da batgirler de oradan esen rüzgarla aşağı iniyor.
O suyu soğuduruyor.
Orada suyu serinletiyor.
Enteresan bir ilim yani. Gerçekten adamlar o gün buzdolabını bulmuşlar yani.
Tabii çok serin, çok soğuk. Bakın şu yöntemi de görmenizde fayda vardır. Su belirli bir yerde yönlendirerek bazı binaların tahribini de önlemiş oluyor.
Hı.
Bir yerden akmış oluyor su kanalı.
Anladım. Yani suyu bütün suyu topluyorlar.
Abi
Burada da aynı şey. Aferin böyle.
selam. Çık çık. Ay.
Bak bu işi evet, bu güzel. Şimdi zaten çektim.
Kale ateş tuğlalarıyla değil, toprak kerpiçlerle yapılmış bir kale.
Yapılmış. Ha.
Narin veya Nargin Kalesi olarak biliniyor.
Yine tarihinden bahsedebilir miyiz? Yani hangi yıllarda tahmini?
Bu aslında İslam öncesinde var olan, İslam'dan sonra da etrafında bir dizi karakolların yapılarak hakim olduğu bir kale.
Oo.
Şimdi şöyle yukarı doğru çıkalım. Bölgeye daha hakim oluruz. Daha net görürüz.
Bunun zamanı geldi.
Abi gelin burayı görün abi, yani bu tarihi dokuyu görmezseniz eksik kalır.
Tamam şimdi.
Abi şurayı görüyor musun? Bak batgirler.
Hı.
Şunlar batgir.
Ha.
Şu kubbeli olan yerler ya Hüseyniye'dir ya camidir. Genel anlamda bölgenin tarihi dokusuyla beraber modern şehri de görmüş olduk arkadaşlar. Hadi inelim.
Şia mektebinde adak, nezir, sebil gibi uygulamalar vardır. Ve bu gördüğümüz ocaklar özellikle özel günlerde, Muharrem'de, Aşura'da, efendim Ehli Beyt imamlarının doğumunda, vefatında, şehadetinde gelirler burada kazanlar kazanlar yemek yaparlar ve katılımcılara verirler, ikram ederler.
Halka ikram edelim.
İhsandır bu. Halk toplanır, bunları yerler ve şifa niyetiyle yerler. Bir ihtiyaç anlamında değil de şifa niyetine yerler. Zira ihsan, karın doyurmak öncelik değildir.
Karın doyurmak için değil. Evet, anladım.
Elbette karın da doyacaktır ama karın doyurmak öncelik değildir. Şifa niyetine yerler. Çünkü kurban kesilmiştir, yemek yapılmıştır. O adak yemeğinin daha haramdan arınmış olduğu düşüncesiyle şifa vereceği düşünülür ve burada kazan kazan yemekler yapılır, ikramlar halka dağıtılır.
Evet.
Şu gördüğümüz işte kalenin alt kalıntıları abi, görüyorsun.
Evet.
Nereye çıktın? Hadi gidelim. Hadi buyur.
Tamam, Allah razı olsun. Evet. Peki, değil mi? Evet. İran'ın ara sokakları. Yezd'e bağlı Nain ilçesindeyiz. Şimdi o da lazım. Gerçekten daracık daracık sokaklar.
Şimdi bu sokakların dar olmasının farklı hikmetleri var. Bunlardan birisi, şuradan gidelim.
Buradan çıkıp gidelim mi? Ya da şuradan.
Küs olan, dargın olan insanların,
Yüksek binalar aynı zamanda burada geçen kişiler için bir serinlik oluşturuyor. Sıcak bir bölge burası.
Aynı zamanda birbirine dargın olan insanların karşılıklı geçerken birbirlerine selam vermeleri sebep oluyor bu sokaklar.
Tamam.
Dargın olmasının hikmeti.
Giriş kapısı Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, lale de neyi sembolliyordu? Şehitleri mi?
Şehadet.
Şehadet.
Yani de şahit.
Şu yoldan sağa dönelim.
Tamam. Abi zaten.
Al, kapat. Kamerayı al istersen.
Şu fıstık ağacı arkadaşlar. Antep fıstığı bu. Fıstık şöyle. Henüz daha olgunlaşmamış. Bu da Yezd fıstığı. Burada var.